Çekiyorlar, niye çekiyorsun ki?
Neden gasp yaptın?
Hapsetmedim, Kur'an satıyordum.
Ee?
Geldi işte çocuk beş milyon lira para verdi. Gitti.
Niye verdi? Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Hayata kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl hayatın kürsü?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor diye?
beş milyon niye verdi sana?
Belli, ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum?
He.
Niye mi verdi beş milyonu?
He?
Ya vay tövbe
Hadi gel köşeye, köşeye. beş liraya mı satıyorsun onu sen?
beş milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He? Ne oldu?
Dört kere ha ha haca gittik geldik. Aha daha yaz böyle. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
E sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin?
Bir dakika dinle ya, bebekken boşver hele da. beş milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden beş milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorla.
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmeyeyim?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayı bilmiyorum.
Hadi oku bakalım, dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum, okum, o, kendi ismimi bile yazmıyorum, okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele Bismillahirrahmanirrahim. Şey, eşveden neyleyim diyor.
Ne ne?
Tamam arkadaşlar, sağ olun.
Gel kardeş.
Onu da yaz. Boşuna çekme yani.